Vallahi ayağımı sakatlayınca devlet sağ olsun seni gönderdi de bu haftayı yırttık ya. Sağ olasın. Evet. Bak kamu hizmeti yapacağın hastane işte burası. Sen adın neydi?
Benim mi adım neydi?
Ha, onu soruyorum, adın neydi?
Adım mı neydi?
Oğlum adını söylesene.
Ne bağırıyorsun dayı ya? Fikri.
He Fikri. Fikri, sen ne halt ettin de bu kamu cezasını aldın bakayım?
Ne mi halt ettim, kamu cezası aldım?
Oğlum onu soruyorum ya, ne halt ettin?
Onu mu soruyorsun?
Çılacağım. Onu soruyorum Fikri. Ne halt ettin?
Ben bir halt etmedim dayı, ben kitap satıyordum ya.
Oğlum kitap satıyorsun diye niye sana kamu cezası versinler ya?
Niye mi bana kamu cezası versinler?
Oğlum sen kulakların sıkıntı mı var? İşitmiyor musun? Sen kulağın mı tıkalı Fikri? He, bir açtırıp gösterelim mi? Açıp bir gösterelim mi doktora?
Açıp mı gösterelim doktora? Dayıya bak, sapık çıktı ya.
Tövbe tövbe oğlum, ben o anlamda mı diyorum? Muayene anlamında diyorum. Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Yok da...
İstediğin kadar dalga geç Fikriciğim. Vallahi on beş gün burada benimlesin. Bu hastaneyi ta tepeden tırnağa kadar sana temizleteceğim. Her gün pis işlerimi sana yaptıracağım. Benim